Kayseri Büyükşehir Belediyesi, Akkışla Belediyesi, Sayın Akkışla Belediye'mizin başkanlığı, görmüş olduğunuz üzere beş yıldır iktidarda olan, aslında yirmi sekiz yıldır e, tüm Türkiye'mizin iktidarında yer alan Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bir belediyesi mevcut. Görmüş olduğunuz gibi beş yıldır da burada Akim Mahallesi'nin en işlek caddesindeyiz ve hala asfaltı dahi göremeyen, asfaltı görememiş bir mahalledeyiz. Ve bu yol sürekli vatandaşlar tarafından kullanılan bir yol. Evet, Akkışla'yı attınız bir Kayseri'mizin bir ucunda, tanımıyorsunuz, bilmiyorsunuz. Sorsak doğalgaz getirdik diyorsunuz. Ama yirmi sekiz yıldır iktidarda olan Adalet ve Kalkınma Partisi'nin belediyesi, görmüş olduğunuz gibi vatandaşa gönül belediyeciliği yapıyoruz derken çamurun içinde bırakıyor. Böyle bir şey olabilir mi? Bu memleketin çocuğu, bu memleketin yavrusu, bu memleketin insanına hiç mi değer vermiyorsunuz? Hiç mi bu insanlara en ufacık da olsa yaptığınız gönül belediyeciliğinde bir azıcık da olsa şuraya bir parke taşı da mı getirip döşettiremediniz? Mahalle mahalle, kapı kapı taş gönderiyorsunuz ya. Ama bir ana caddeye, bir ana işlek yola geldiği zaman bizim içimiz acıyor. Akim Mahallesi'ndeyim. Akim Mahallesi'nin sorunlarıyla karşınızdayım. Bir belediye başkan adayı olarak, Osman Türk olarak, Türkmen diyarının bir evladı olarak sizi böyle bir çamurun içerisinde bırakanlara karşı geliyoruz. Geliyorum. İnşallah hepinizin yüzü gülecek. Sizler her şeyden önce birer insan evladıyız. İnsana insana değer verildiği gibi hareket edilmesi gerekir. Ama sizler değer vermiyorsunuz. Verdiğiniz değer bu.